En azından ALKÜ'ye kadar olan kısmını
Yavru vatan <laughs> yani
Ben e, daha öncesinde
yabancı da yüz liraya kullanıyor. Yani T C vatandaşı olmayan yüz lira. altmış sekiz tane kırsal mahallemizin lise ve dengeleri kim gelirse okutuyoruz. Bir sosyal donatı alanı dört milyon oldu. Yine kortejlerimiz falan var, arkasında konserlerimiz var. Sizlerle birlikte olmazsak, sizleri dinlemezsek, sizlere gözümüz önüne bir perde koyarsak, biz sizin gelişiminize, değişiminize hiçbir zaman çare bulamaz gözüyle bakıyoruz. Çünkü Alanya'da sürekli değişime, gelişime açık bir yer, vizyonu ve misyonuyla birlikte büyüyen bir şehir. Her zaman söylüyorum, üniversiteler bir ilim irfan yeridir, çözüm yeridir ve insanları, toplumları değişimine ve gelişimine hız veren yerlerdir, proje yerleridir. Üniversitelerden beklentimiz sosyal yaşantının, sanatın, kültürün ve bu şehrin değerlerinin korunmasıyla ilgili yapılan projeler bizim için e, elle tutulan, gözle görülen değişimlerdir, projelerdir. Yani daha doğrusu onlar bizim için mütebirdir. En fazla göç alan yer oldu. Hem ulusaldan hem de uluslararasından yüz yirmi yedi tane ülkeden yaşayan insanın olduğu, seksen bir vilayetten göç alan olduğu, elli beş binin üzerinde yerleşik yabancının ikametgah aldığı bir alan oldu. Emlak değerinin İstanbul Beşiktaş, İstanbul e, Esenyurt ve Alanya üçüncü sırada olan en pahalı bir şehir oldu. on sene önce en ucuz turizm beldesi diyorduk. Şimdi en pahalı şehirlerden birisi oldu. Bunun acısını da en fazla buradaki bulunan kamu kurum kuruluşlarına gelen memurlarımız veya kurumdaki çalışan kurum çalışanlarımız ve öğrencilerimiz oldu. Ama şunu da söyleyeyim ki bu sene öğrencilerimizin bir tanesini bile açıkta bırakmamak için devletimiz yani burada büyük yatırımlar yaptı. Yurtlarla ilgili, şeylerle ilgili ben geçen yıllardaki kadar e, mağdur oldum. Yani mağdurluk demeyeyim de e, geçen yıllardaki kadar e, müzdaripliğimiz olmamıştır diye düşünüyorum. Ama tabii ki bizim gördüğümüz bu. Bir de bunları sizden dinlemek de var. En kısa zamanda bir, bir buçuk ay sonra tekrar yine şey yaparız ama kronikleşmiş e, sıkıntılarımızı tüm sizlerden dinlemek istiyoruz. Ve bu kronikleşmişleri bir anda da e, biz üzerimize düşen, kamu kurum kuruluşunun üzerine düşen ve üniversitenin üzerine düşen her şeyde de köprü olmaya da hazırız.
Web sitesinde yazan saatler hiçbir şekilde e, yani orada orada yazan sistem gerçekleştirilmiyor. Herhangi bir uygulamadan takip edemiyoruz otobüs nerede. Mesela gece iki saat otobüs beklediğimiz oluyor. iki yüz ikiyi bekliyoruz. Ondan sonra diyoruz ki madem yukarı çıkalım, bu otobüs gelmiyor, yüz bire binelim.
Otobüslerin arttırılması ile ilgili bir çalışma yapılabilirse çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ederim.
E, yazıktır. Bu da serzenişimi siyaset yapmak için değil, vatandaşım, öğrencileri, merkez e, zarar görmeye başladığından dolayı hala hala para yoktan e, bahsederler. Merkezi kendi bütçelerinin yüzde yetmiş dokuzunu merkezi bütçeden geliyor. Hükümet tarafından bizim belediyemizin bütçemizin de yüzde yirmi yedisini.
Hastane ile kongre merkezi arasında ücretsiz ring talebimiz var bizim. Çünkü biz oraya her gün, her gidiş gelişimize dört lira dört lira olacak şekilde sekiz lira ödüyoruz. Oraya yemeği beş liraya yemek için gidenler var yalnız o otobüsün içinde. Bu da çok e, sıkıntılı bir durum aslında.
Bu sene ikincisi düzenlediğimiz bilim konferansını A K M'de yapacağız. Ee, sizleri de orada görmekten gerçekten onur duyarız.
Ben Alanyalı değilim ama hayatımı Alanya'da sürdürmek istiyorum. Çünkü Alanya'nın çok ciddi anlamda e, diğer hiçbir şehirde düşünülmemiş detayları yani düşünen bir belediye burası bir yer. Ve burada çok güzel etkinlikler, güzel projeler yapabileceğini düşünüyorum. Ben diş hekimleri öğrencilere
Kademesi birlikte velilere e, yola çıkan bir belediye başkanıyım, yönetici, yerel yöneticiyim. Yani elimden geldiği kadar uğraşıyorum arkadaş. <laughs> Ama e, daha güzel şeyler olacak. Alanya'nın il olmasıyla ilgili tüm söylemlerim o konudadır, otuz yıldır. Ama e, şu anda burada bir şey için konuşmak istemiyorum. Çünkü bizim ağzımızdan çıkan her kelime o gün çıksaydı bu kadar haber değeri olmazdı. Ama bugün çıktığı için çok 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 haber değeri olur.